Vallahi çok talep geldi aslında. Bize niye özel bir şey yapmıyorsunuz diye. Biz de şu anda bir mülakat oyunu yaptık. Erkan şu anda bir iş alımında müdür. Selim abi plazada çalıştın mı plazada?
Ne?
Tamam.
Plaza?
Çalışmadı.
Holding plaza yok değil mi öyle şeyler?
Yok.
Şu anda seni bir iş alımına soktuk. Farz et ki plazadasın.
Evet.
Sana sorular soracak. Sen de ikinizden gelen cevaba göre ikinizden birini işe alacak.
Tamam.
İddialısın.
Evet, ben cevap veririm.
Ahmet, Erkancığım başlayalım.
Öncelikle hoş geldiniz Selim Bey.
Hoş bulduk.
Ahmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bana kendinizden bahsedebilir misiniz Selim Bey?
Nasıl?
Kendinizden bahsedin.
Ben Mardin Artuklu Konaklı Mahalle Selim Abik.
Tamam, güzel.
Ben 5 yaşında valla 6-5 vardır yoktur. Ben çobanlık yapıyordum. Mağarada kaldım, dağda kaldım.
Çok güzel. Bizim aradığımız pozisyon da buna yakın.
Pozisyon ne?
Sonra açıklayacağım pozisyonu.
Ben pozisyona başvurmadım, işe başvurdum.
Tamam, yani şirketimizdeki iş pozisyonu.
İsmim Ahmet, 19 yaşındayım.
Güzel.
İstanbul'da yaşıyorum. Doğma Adana. Daha önce de buzdolabı çamaşır makinesi işinde çalıştım.
Beyaz yaka dedik, beyaz eşya şey.
Zayıf yanlarınız nelerdir Selim Bey? Mesela kendinizi hangi konuda zayıf hissedersiniz?
Kafasızlıktan.
Ay, çok önemli ama bizim için kafa lazım.
Kafasızlıktan insan zayıf oluyor.
Kafanız mı yok? Öyle mi demek istediniz?
Benim kafam var.
Tamam. Zayıf yönlerinizi soruyorum.
İyi niyetle böyle kaldım. İyi niyetle.
Ha.
Hayır, ben zayıf yönlerinizi soruyorum.
İşte iyi niyetimden diyor. Zayıf yönüm iyi niyetim diyor.
İyi niyetle ben böyle kaldım lan.
Tamam. Güçlü yönleriniz.
Nasıl?
Güçlü yönleriniz nelerdir?
Ben insanlık seviyorum. Ben kardeşlik seviyorum.
Güzel.
Hainlik olmasın.
Güzel.
Doğru dürüst seviyorum. Ben böyle seviyorum.
Kaç dil biliyorsunuz?
Ne?
Kaç dil biliyorsunuz? Çünkü bizim alacağımız pozisyon...
Arapça, Kürtçe, Türkçe.
Tamam, 3 dil. Güzel. İngilizce?
Vazgeçiliriz mafi.
Ha, yani biraz. Okey. Sizin Ahmet Bey güçlü yanlarınız ve zayıf yanlarınız nelerdir?
Zayıf yanım kız arkadaşım.
Nasıl yani? Biraz açabilir misiniz?
Kız arkadaşım işte.
Zayıf noktanız.
Evet.
Tamam. Güçlü yanlarınız?
Güçlü yanım da yani hiç üzülmem, darılmam, ağlamam falan öyle yani.
Güzel. Peki sizi neden işe alalım? Yani bu pozisyona neden alalım Selim Bey?
Sen neden bizi aldı?
Hayır. Neden sizi bizim şirketimizde işe alalım?
Yani şirkette çalışacağız.
Evet. Maaşı dolgun.
Tamam, her iş yaparım.
Altınıza araba vereceğiz.
Her iş yaparım.
Biz Madrid ofisine bir temsilci arıyoruz yalnız. Madrid'e gidebilir misiniz? Size uyar mı?
Mardin.
Madrid.
O nedir?
Madrid yani başka bir ülkeye gideceksiniz. Türkiye'den değil.
Ben oraya gitmem.
Yurt dışı. Niye?
Gitmem.
Ama pozisyonumuz orayı gerektiriyor.
Gitmiyorum oraya.
Ama yani böyle dediğinizde ben sizi direkt elemek zorunda kalacağım. Yani maaşı dolgun, güzel kızlar var.
Maaşı günde 4 trilyon verse gitmem.
Benim memleketim var.
Gidip geri geleceğim.
Ben ne?
Gidip geri geleceğim.
Yani 6 ay orada kalıyorsunuz, 6 ayda Türkiye merkezli.
O 6 ay burada kalacağım.
Tamam, 6 ayda Madrid.
Bu ne biçim iş başvurusu? Erkan başvurmuş gibi.
Ya bizim koskocaman Türkiye var. Nasıl yurt dışına gideceğim?
Yani şubemiz orada.
Ne?
Biz oradaki şubeye temsilci alıyoruz.
Şube.
Ben burada gitmiyorum.
Tamam, sizi buradaki şubeye alacağız. Peki 5 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz?
Ben ne bileyim 5 yıl sonra ben sağım ölüyüm.
Teşekkür ederim.
Allah Allah.
Siz 5 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz?
Büyük ihtimal yine evdedir yani.
Sen ne biliyorsun 5 yıl sonra sen sağ mı ölü mü?
Tamam zaten ölmezseniz diyor zaten bize. 5 yıl sonra ölür müsünüz kalır mısınız demiyor ki.
Ne diyor?
5.
Selim abi 5 yıl sonra kim bilir yani değil mi?
Bence bu konuda Sabri Bey'e de soralım.
5 yıl sonra nerede görüyorsun kendini 5 yıl? 5 yıl sonra.
Sabri Bey, 5 yıl sonra nerede göreceğiz bunları?
Mezarda olabilir.
Selim Bey, bir takıma daha önce hiç liderlik vasfında bulundunuz mu? Yani liderlik yaptınız mı bir takıma?
Yok.
Yapmadınız.
Yok.
Tamam. Siz hangi takıma, nasıl bir takımdı?
Ben yaptım. Mahalle arkadaş ortamında.
Öyle değil. İş anlamında, yani atıyorum bir departmanda bir koçluk olabilir, bu tarz.
Ha şey buzdolabı çamaşır makine tamirisinde kalfalık yaptım.
Elinizin altında ekip arkadaşlarınız var mıydı?
Vardı. Vardı.
Kaç kişi?
Bir kişi arkadaşım da lavuğu döve döve gece gündüz.
Ha, çok güzel, tamam. Peki mobbinge karşı, mobbinge karşı.
Ne? Mobbing mi?
Yani mesela ben sana ana avrat sövdüm diyelim iş
Aba.
Tövbe tövbe.
yerinde, Mobbing sana uygulayacağım ya, gece gündüz seni çalıştıracağım, hakaret edeceğim, söveceğim, maaşını zamanında yatırmayacağım bana.
Evet. Evet.
O zaman ne yaparsın? Mobbinge karşı nasıl bir yön?
Bir sefer affedeceğim, ikinci affedeceğim, üçüncü oldu mu sana affetmem.
Ay teşekkür ederim. Aldığım cevap buydu. Sizin peki mobbing...
Delik deşik ederim yani.
Teşekkür ederim. Peki kariyer hedefiniz ne? Yani bu işte ne kadar yükselmeyi düşünüyorsunuz?
Ben anlamıyorum ki.
Neyi anlamıyorsunuz?
Hani sen ne dedi?
Ben sizi işe aldım.
Evet.
Ne yapacaksınız yani? Bize ne katacaksınız?
Çalışacağız.
Teşekkür ederim.
Çalışacağız.
Gerçekten güzel bir kariyer hedefi.
Ne iş olsa çalışacağız.
Sizin Ahmet Bey?
Benimki kasaya geçmek.
Nasıl kasa?
Yani iş yerinde yükselme olarak kasaya geçmek istiyorum.
Çalmak mı?
Yok kasaya geçmek. Her kasaya gelen çalıyor mu?
Kafa yok ki.
Kafe değil abi kasa ya. Kara pasası. Bak beni de karıştırdın kafamı.
Ama biz muhasebe departmanına eleman almıyoruz. Madrid'deki ofisimize temsilci arıyoruz.
Tamam.
Madrid diyor yine Selim abi, Madrid diyor.
Mardin.
Yurt dışına gideceksin diyor.
Yok, yurt dışına gitmem.
Evet, can alıcı sorumuza gelelim. Selim Bey, sigorta işlemlerinizin öncelikle siz kazandınız. Tebrik ediyorum.
Öyle mi?
Evet, Selim Bey işe alıyorum.
Sen kazandın.
Her işi yaparım dedi. Mağarada bile yaşarım dedi. Madrid'de sahilde yatacaksınız.
Doğrudur.
Sigorta işlemleriniz için TC kimlik numaranızın son 4 hanesini söyleyebilir misiniz?
43 80.
Teşekkürler. Sağ olun.